Önemli. Tülin önemli. Tülin okumak önemli. Tülin öykü okumak önemli. Tülin anlayarak öykü okumak önemli. Tülin öykü okumak önemli. Tülin okumak önemli. Tülin önemli. Sattı. Şakir sattı. Şakir soda sattı. Şakir şişe soda sattı. Şakir 10 şişe soda sattı. Şakir şişe soda sattı. Şakir soda sattı. Şakir sattı. Almış. Şenay almış. Şenay şeker almış. Şenay beşli şeker almış. Şenay çikolatalı beşli şeker almış. Şenay beşli şeker almış. Şenay şeker almış. Şenay almış. Çekirdek. Çınar çitledi. Çınar çekirdek çitledi. Çınar tuzlu çekirdek çitledi. Çınar çok tuzlu çekirdek çitledi. Çınar tuzlu çekirdek çitledi. Çınar çekirdek çitledi. Çınar çitledi. Sarıldı. Burak sarıldı. Burak ninesine sarıldı. Burak ninesine, dedesine sarıldı. Burak ninesine, dedesine sımsıkı sarıldı. Burak ninesine, dedesine sarıldı. Burak ninesine sarıldı. Burak sarıldı.